Merhaba sevgili arkadaşlar. Bakın burada ne var? Şu an arılığımızda lavanta bahçesindeyiz. Ve arıların yoğun ilgisiyle karşı karşıyayız. Benim sevgili lavanta sever arılarım. Bu da demek oluyor ki balımızda lavantada bulunacak yoğun bir şekilde. Bütün lavantaların üzerinde arılar var. Oy. Mis gibi kokusu. Sadece arıları değil bizi de oh mest ediyor. Bakın şurada da kovanları. <clears throat> Çok güzeller. Arılar lavanta balını seviyorlar. Ve uzun süre çiçekte kalıyor bu lavanta. Yaklaşık 10-15 gün öncesinden açmaya başlamıştı. Ziyaretler başlamıştı. Şimdi daha da yoğun bir şekilde bakın. Alın size görsel şölen. Alttan müzik geliyor mu? Şuraya doğru bakalım. Terapi gibi değil mi? Sesleri, görüntüsü. Siz kokusunu alamıyorsunuz da. Evet. Şöyle.
Şöyle geçelim. Arılarımızı da ziyaret edelim. Evet. Güzel. Çalışıyorlar. Faaliyet var. Hava şu an böyle havalar arı ve arıcılar çok sever. Böyle hava sıcaklığı nispeten düşük. Çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Nem iyi. Yağmur yağmış. Bitkiler öz sularını dışarı çıkarmış. Tam böyle şartlar, koşullar şu anda çok müsait. Şu an koşullar çok müsait. Şöyle yapalım. Mevsimindeyken bunlar nasip kısmet işidir. Kaçırmamak lazım. Görmek lazım, koklamak lazım. Şöyle dokunmak lazım. Kelebekler de burada.
İşte böyle arkadaşlar. Bunların seyrine doyum olmaz. Ben şimdi size veda edeyim. Tabiatın bugünkü bize sunduğu ikramlıkları ben de sizinle paylaştım. Mutluyuz. Hepimiz mutluyuz. <laughs> Yani inanın bu paylaşımcı ruhumu hiç buna engel olamıyorum. Ben gördüm, siz de görün diyorum. O yüzden dayanamadım, çektim. Çok güzel, sağlıklı bir şekilde arılarımız da çalışıyor. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Çalışan, üreten arkadaşların emeklerine bereket, yiyen arıların, yiyen balları yiyenlere de sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.